Evet, 60 günden beri Akali oyna bekliyorum gün bilmem ne kaç diyen Real Fury kardeşim için bugün Akali oynuyoruz top lane'de. Ignite ve Teleport girdik. Karşımızda Galio var veya Kyle var bilmiyorum ama bence Galio var. Zümrüt 2, Zümrüt 1 Elo'dayız arkadaşlar. Akali ile bakalım Galio'ya karşı nasıl oynayacağız. Elimden geldiğince hem öğretici yapmaya çalışacağım hem de bol bol sohbet yapacağız. Bu video destek için güzel bir 1500 beğeni bekliyorum. Desteğinizi esirgemeyin, biliyorsunuz ki videoyu beğeni attıkça kanal hayvan gibi deli gibi anlar oluyor. Sürekli ana sayfadayız arkadaşlar. 1500 beğeni geldiği gibi Akali'nin farklı bir varyantını sizlere çekerim. Şimdi arkamıza yaslandık. İlk eşya Yıldırım Asası alacağız. Erken oyunda öne geçersem Akali ile çok rahat winleyebiliyoruz oyunu, taşıyabiliyoruz.
Çantayı ayakkabılarıma yakıştı diye almadım.
Düşersek de toparlayabiliyoruz. Hele ki ADC'yi, mid lane'i falan çok rahat kesiyor bu karakter late game'de. Şöyle Q'yu değdirmeye çalışacağım bir. Geri çıkıyorum. Bak takası gördün mü? Q auto, Q auto şeklinde erkenden zaten Q hayvan gibi mana yediği için iki tane Q atma şansım var.
Bundan sonra kimseden almam.
İkinci yetenek E açıyorum abi burada. Adama E tutturacağım. Değmedi. Oo, bir klik mi attı o adam? Ne yaptı? Q'yu attım, geri çıktım. İstiyorsan gel. Bir Q daha olur. W basınca enerji geliyor. O yüzden daha rahat oynayabiliyoruz arkadaşlar da. Tamam. Hızlı koşacağım.
Kimseye hesap vermiyorum. En güzeli de bu zaten.
Ama gelmedi ki Q. Kaç enerji istiyor? 110 istiyor. Oo, gelene kadar adamın flash'ını aldık en azından. W açtık arkadaşlar. 6'ya 12 şu anda farm öndeyiz. Herhangi bir sıkıntımız yok. O yüzden keyfimiz rahat.
İstiyorlarsa denesin.
Farmlara son vuruş yapacağım. Bu adam büyük ihtimal teleportunu kullanacak, gelecek. Adamın E'sine E basmaya çalış. Elimden geldiğince E'sine E basmaya çalışacağım. Şu anda Kick'te canlı yayındayız. Siz bu videoyu izlerken ben yayındayım arkadaşlar. Ve her lose'da elimden geldiğince 575 RP vermeye çalışıyorum.
Çıkar.
E'si ne oluyor bu adamın? Onu da çözmek lazım. Attım W'yu.
Çelik daha iyidir.
Bir dakika. O görünmezliğin
Güzel takas bence. Arabayı alabildik mi? Alamadık. Level aldım. Tamam, fena değil. Şu takaslar çok iyi arkadaşlar. Çünkü daha erken oyundayız. Erken oyunda Akali güçsüz de late'de falan, hele ki 6. seviyeden sonra fazlaca vurmaya başlıyor. Elektrik veri bekleyeceğiz. Okey. 850 gold'umuz olsun. 2 tane kitap çekelim. Gank mi yiyoruz burada? Ne yapıyoruz? 27'ye 21. Farmda fena değil. Akali de pek oynamadım arkadaşlar. Real Fury 60 günden beri her gün yazmış arkadaş ya. Her gün. Her gün yazmış.
Artık meditasyonla falan işim olmaz.
İstikrara bakar mısınız?
Elektrik ver patladı. Fena değil. Bence güzel takas.
Fazla kunayı göz çıkarmaz.
Gayet tatlı. Hatta birazdan base'leyebiliriz arkadaşlar. 1100 gold'umuz oldu. Şu eşyayı aldığımız zaman karakter vurmaya başlıyor zaten ufaktan.
Sorunları yok etmek benim işim.
Elektrik ver patlattık. 6 olacağım şimdi. Bence bu adamın base'lemesi lazım. Base'lemiyor mu? Let's go.
Hiç şans yok.
<laughs> Güzel. Burayı pushluyorum ve çıkıyorum. Nice. Nice hocam. Arkadaşlar sponsorumuz olan Hesap.com.tr sayesinde LoL klientinin altındaki fiyatlarla güvenilir ve hızlı bir şekilde RP'lerinizi satın alabilirsiniz. Sadece League of Legends değil, diğer oyunların da kodları mevcut. Fiyatlar gördüğünüz gibi bu şekilde. Eğer diyorsanız ki ben EU'da oynuyorum, o zaman West için de buradan fiyatlara bakabiliyorsunuz. Kayıt olmak için yoruma ve açıklama kısmına linki bıraktım. Oyunumuza devam edelim. Arkadaşlar Hextech eşyasını aldık.
E yaptım. E, E yap.
Bu işi bitirsek mi artık?
Attık attık, sıkıntı yok.
O da şeyin içinde kaldıkça daha fazla
Böyle ah! Ulan benim hatam var ya bak, Akali'yi hayatımda 3 kere oynamışımdır arkadaşlar. O yüzden böyle bir hata yaptım ya. Sorry. Hakim olsaydım karakteri oynayabilecektim de biliyorsunuz bir tanesini aramda oynamıştık.
Elini tutmak hiç bana göre değil.
İkincisini A'dan Z'ye serisinde oynamıştım zaten. Üçüncüsünü şu an oynuyorum yani. Tamam, fena değil. Ya karakterimiz vurmaya başladı zaten.
Alayım.
Ben ufaktan birazdan parçalayacağım gibi. Q kafama geldi. Ayıp ediyorsunuz ama bak. Ben dedim size Akali'yi bilmiyorum, beceremiyorum diye bana Real Fury 60 günden beri Akali istiyor dedi diye oyna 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 diyorsunuz.
Her yanlış. Böyle
İstediğinizi yapıyorum, sonra laf atıyorsunuz. Hakim değilim karakter o kadar. Bildiğim şeyleri öğretmeye çalışıyorum işte. Tamam, aldık farmları, çıkalım buradan. Bir kitap daha alırız. Yıldırım asası bitecek. Sihirbaz pabuçları alacağız. Sonrasında bir Lich puan, Vadi Yaran Rabadon şeklinde bir build yaparız.
bana şey...
Bu adam tank kasıyor.
Mezar taşlarına yazılanlar yeni mantram olacak.
Ups. Q kaçırdık. Yani girmiyorum arkadaşlar. Birazcık dürtmek de amacım. Lane bize pushluyor. Şöyle birazcık geriye çıkalım. Farmda zaten öndeyiz. Rahatız. Arkadaşlar bu arada açmadım müzik falan, haberiniz olsun.
Kurtuluşunuz yok.
Siz tam şu an istediğiniz bir şarkıyı arkada kısık olarak açın videoyu izlerken. Anladınız mı olayı? Yakaladın. O şekilde izlerseniz daha çok keyif alacaksınız diye düşünüyorum. Bence çok iyi. Bunu geçen ben kendim yaptım. Bekir'i izliyordum. Baktım şarkı yok, bir şey yok. İstediğim şarkıyı açıyorum. Felaket sarıyor ya. Oo, karakterimiz çok iyi vuruyor ama ya. Ufaktan oldu gibi ha. Ne diyorsunuz chat?
Mikrofonda Zegabon'a. Arkadaşlar rakip tank kasıyor. Gerçi şu anda herhangi bir MR gerçi almış ya. Adam büyü direnci kasıyor şu anda. O yüzden bir tık zorlanıyor gibiyiz ama yıldırım asası bitti. Ayrıyetten 54.050 kişi olmuşuz.
Bundan sonra kimsenin emirleri lazım.
Ne ara bilmiyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Umarım size bir şey katıyor ve eğlendiriyorumdur. Takipte kalın, abone olun. 60.000'e adım adım devam diyorum hocam. Farmda fena değiliz bence. Akali ile bu dakikada bu CS yapacağımı ben de düşünmüyorum açıkçası.
Yolumu kendim açacağım.
Bütün iş benim chatimde bitiyor ya. Sağ olsunlar destek oluyorlar şu anda bana. Tam olarak şuraya bir totem koymak istiyorum. Ufaktan
Bitsin bu iş.
tamam çıkacağım. Nasıl değmedi ya o? Kaçmamız lazım buradan. Teleportum var zaten. Sıkıntı yok. Güzel. Ben bir base'iyim burada. Ben de anlamadım. Q içinden geçti.
Hesap vermiyorum.
Alçaklık yükseklik bilmiyorum valla.
Bu
Şahitsiniz. Q'yu attım içinden geçti resmen.
beni durduramazlar.
Oha, iki tane Q adam nasıl dodge'ladı gördünüz mü? Yukarı aşağı yaparak mal oldum bu arada. Sana bir yardıma geleyim kardeşim ben. Evet, Q'ları kötü attım. Ama adam da iyi dodge atıyor arkadaşlar şimdi. Doğruya doğru diyeceğiz yani. Yukarı atacakken aşağı yaptı. Aşağı atacakken yukarı böyle bir gitti. Bir tık beni mal etti. Eline sağlık kardeşim. Mal oldum. Mal pink. <laughs> Biraz geri çıkalım. Abi saniyesinde beni pikliyorsun da bir saniye ben de bir farm alsam da öyle gelsem hani. Çok da şey değil yani. Bir saniye bir sakin olsan. Olamıyorsun da sakin. Okey.
Bu kişisel bir mesele.
Çok iyisin. Devam eder miyiz burada? Edemiyoruz. Tamam, tapa çıkıyorum. Lane push diyeceğim.
Bu iş silah ve yetenekle çözülür.
Öleceğim ben ya. Ben daha çıkmaz. Mid'de sürekli olay dönüyor.
Fazla kunay göz çıkarma.
Tamam, çıkıyorum buradan. Çıkıyorum, çıkıyorum. Mid'e bir bakacağız gibi sanki. Oo, net bakmamız lazım. Galio R'si yok. Oynarız burayı bence.
Sorunları yok etmek benim işim. Tek iyi nokta.
Bence okey. Fena değil. Maksat orayı dağıtmak arkadaşlar. Lose almayalım. Lucian'a bakabilir miyim? Şu an gücüm yeter mi bilmiyorum. Aslında bir aşırı büyük sopayı alsak, o şekilde oynasak daha iyi olacaktı ama Sojin Akali mi deneyelim?
Bir silah ve helal.
Tamam arkadaşlar, demiştik ya videonun başında 1500 beğeni gelirse Akali'nin farklı bir varyantını oynarım diye. Sojin Akali olsun o zaman. AD Sojin Akali yaparız. Bayağı duymuştum AD Sojin Akali'yi. AD değil de Sojin Akali'yi duymuştum. Yalan olmasın şimdi. Onu bir oynayabilirim sizlere. Base'imizi koyalım mı? Bir wave daha alalım. Sonra base'leyelim. Geldim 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 geldim. O TP atan kim? Galio mu?
Galiba.
En fazla buradan Q çalışır benden.
E,
Seçimlerinizde değil
E değmedi be. Ulan değdireceğim sandım. Oh, öldü. Biraz fail oynayabiliyorum. Kusuruma kalmayın arkadaşlar. Çünkü cidden ilk defa bu Elo'da Akali oynuyorum ve 3. Akali oynuyorum, tekrar söyleyeyim. Amacım kendimi çok egzantrik şampiyonlarda da kendimi geliştirip kanala güzel video atmak.
Çanta dolusu silahım ve bolca vaktim.
Bilginiz olsun. Oo, Mel agresif oynuyor.
Arkadaşa ümit vermek.
Mel bayağı agresif. 156 farm bence fena değil. Aslında daha iyi olabilirdi. Bir de YouTube şu muhabbet nereden geliyor? Şu P tarzı bir sembol var. YouTube izleyicilerime soruyorum. Bir de arkadaşlar, siz bu videoyu izlerken ben dün vlog attım. İzlemeyen varsa şimdi farklı bir content olduğu için buyurun izleyin. Çok güzel vlog oldu. İçinde Barış G'den tutun, Telç'ten Assassin's Creed'e herkes var. Zegabon, Togi. Herkesi göreceksiniz. Güzel, sıcak bir vlog oldu. Kız arkadaşım, ben, Orhan, Deniz. Ya kalabalık güzel bir vlog oldu. Şimdi YouTube LoL kanalı olduğu için bu önermeyebilir. Bir bakarsınız, kartlara koydum, haberiniz olsun. Burayı pushluyoruz, base'leyeceğiz. Lich puan bitti arkadaşlar. Buradan da Vadi Yaran gideceğiz. Sonra Rabadon ve Gölge Alev şeklinde tamamlayacağız build'imizi. Bir korkmadan oynasam acaba ne yaparım ya? Gireceğim de devamı gelmeyecek ama iyi hasar çıkıyormuş. Bir denemek istemiştim arkadaşlar. Nasıl vururum diye. Merak ettim. Ama iyiymiş hasarımız gerçekten. Özgün olsam şu karakterde, özgün değil pardon, özgür oynayabilsem uçmalı kaçmalı çok şey olacak da olsun. Daha da iyisini yapacağım sizlere, merak etmeyin.
Herkes ölecek zaten. Ben işleri hızlandırıyorum.
Devam. Peki. Teleport geldi arkamıza. Gördüm teleportu. Bak şurada. Mel mi geldi? Mel gelmiş. Oha, Lucian da var. Bir tık sıkıntı burası bence. Girmiyorum ya.
Bundan sonra dans eden
Tık sıkıntı. Base TP yapalım, riske atmayalım. Oo.
Yani Akali öyle vuruyor ki <laughs> ya <laughs> karaktere bak. Yanlış oynayarak kestim adamı ya. İnanılmaz bir şarsın Akali'cim. Seni çok sevdim gerçekten. Seni mainleyeceğim. Hocam çıkamıyorum. Hayırdır yani, bu ne? Oh. Ulan dedim bir an çıkamayacağız. Bir şey söyleyeceğim. Fight'larda harbici sıkıntı yaşıyoruz ama güzel. Elomuz tekrar söyleyeyim. Zümrüt 1, Zümrüt 2 arkadaşlar. Çok tryhard maç geçiyor. O yüzden yüksek kill'e çıkmıyor. Birazcık benden, birazcık da oyunun tryhardlığından dolayı. Ama güzel maç bence şu an. Çok keyifli geçiyor. Buradan T2 alayım ben de.
Diğer kule.
Görseler ne olur?
Güzel. Bizimkiler yarayacak oradan ama bence evet yarmak daha mantıklı buradan, bitmeyecek.
Hayır.
Ben gelsem de bitmeyecekti. Onu bildiğim için böyle yaptım arkadaşlar. Şey gibi gözükebilir. Sen gitmedin oyun bitmedi falan filan. No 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 no.
Artık meditasyonla falan işim olmaz.
Oyun bitmeyecekti bence.
Şu an bitirdi.
Biz çıkalım. Çok da zorlamayalım. Totem bırakacağım buraya. Base TP yapacağız. Eşyamız bitmiş. Rabadon gidebiliriz. Vadi Yaran ayakkabıyı güçlendir. Ya da sat. 1200 yapıp aşırı büyük sopa alalım.
Fazla kolay göz.
Teleportu bastım. Geleceğim buraya. Oo, ekmek burası, ekmek ekmek. Ekmeğimi ver. Geldim.
<laughs> Gel bakalım ne yapabileceksin.
Bu gitti. Hocam geldim. Yetişmem lazım size. Ama yetişemiyorum ki. Bu Lucian ciddi mi diyecektim tam da.
İşim
Güzel. Ama ona Q atacaktım lan giderken. <laughs> Güzel güzel. Keyif aldım ben. Yani 2-10 Galio bence gayet temiz ya. 7-4 oynadık. Neyse tamam, seviyorum seni. Arkadaşlar çok güzel maçtı. Hemen ikinci maçımıza geçeceğiz. Daha profesyonel oynamaya çalışacağız tabii ki de. Çayınızı kahvenizi tazeleyin. Arkadaşlar ikinci maçımıza geçtik. Karşımızda bu sefer bir Voli 1 var. Sıkıntı. Voli'ye karşı Akali oynamak bilemedim. Ha YouTube alabilir miyiz?
Savaş çok kan.
Alabiliriz.
Ben temiz çalışırım.
Sesler niye çok yüksek geliyor? Onu anlamadım. Bakta kaldı şu anda. Hocam Voli'ye karşı gayet güzel bir level takas girdik biliyor musunuz? Bu adam farmdan vura vura beni sektire sektire
Herkes ölecek zaten. Ben işleri hızlandırıyorum.
yoracak şimdi. Bir tık yoracak. W açalım burada.
Bay bay.
Elektrik ver patlattım. Çok güzel takas bence.
Kendini tutmak hiç bana göre değil.
Tamam. Şimdi ilk level'larda Voli beni kesebilir. Flash'ım da yok ya. O yüzden lane'i pushlamak istemiyorum. Erkenden Darius'tan bir gank alabiliriz. Bugün Darius bir nerflendi arkadaşlar. Darius Jungle nerflediler.
Bu işi bitirsek mi?
O yüzden <laughs> rahatız artık. Her maç Darius görüyoruz. Her maç. Hayatımın ilk defa bir evresinde her gün ve ne zaman maç oynasam Darius'un banlandığını gördüm. Yani bu kadar tehlikeli bir pickti gerçekten. Nerflenmesinde fayda var mı?
Fazla kunay göz çıkarmaz.
Vallahi fayda var gibi ya. Ne yalan söyleyeyim. W açalım şöyle bir. Oo, güzel vuracak bana. Keser miyiz?
Beni durduramazlar. İstiyorlarsa denesinler.
Şeyim yok ki. Hadi. Enerjim yok. Yani ölmesi lazım artık bu adamın. İyi iş yaptı bize he. Pazara gönderdi.
Kendine güveniyor.
Akali'ye çok da hakim değilim. Real Free 60 günden beri abi Akali oyna, abi Akali oyna, hadi artık Akali dediği için abiden de 60 günden beri yazmış clickbait'tir arkadaşlar. 60 gündür her gün yazmış bir de. Onun şerefine şu an Akali oynuyoruz da burayı pushlamamız lazım bizim.
Bundan sonra kimseden emir memir almam.
Oo, bu var ya sıkıntı bir TP. Şu farm ölsün level alacağım. Şu farm da ölsün base'leyeceğim. Ya da kalsak mı burada acaba ya? Ay Q'ya bak. Q'ya bak. Adam lane'i pushluyor. Ona yapacak bir şeyim yok kral benim <laughs> maalesef. Ben base'liyorum burada. Akali. Ne Akali kanka, uyuma. Alakası yok kanka bu arada. Bir laf daha atarsa şey yapacağım ben bunu. İlk eşya Vadi Yaran. Şöyle yapalım.
Büyü iyiydi, daha iyi.
Şöyle yapıp teleportu basalım. İlk eşya Vadi Yaran, sonra Lich puan alacağız. O da Darius ve Volibear tarzında şampiyonlar olduğu için arkadaşlar. Şarkı açmadım. Siz kendiniz chill müzik listenizden böyle ne bileyim artık 84 grubundan Adamlar Dolu Kadeh ya da işte ne bileyim The Weeknd açın bir şeyi.
Akılları varsa benden korkarlar.
Benim sesimi bastırmayacak şekilde şarkıyı açıp öyle izleyin arkadaşlar. Geçen böyle bir şey yaptık. İnanılmaz beğenmişsiniz. Abi çok zevkli oldu falan dediğinizi gördüm. Son saniye yemedim. Birazcık dövdü bizi ama. Birazcık dövdü bizi sanki. 1500 beğeni geldiği gibi anında size Akali'nin farklı bir varyantını çekeceğim.
Eski usul
Sojin'li bir Akali'miz var çünkü. 33'e 26. Farmda geriyiz ya maalesef. Bu adam çok rahat farmlayabiliyor.
uzun sürmeyecek.
O son şey değmedi ya. Orada bir sıçtık gibi ya.
Oh. <laughs> Öleceğim sandım biliyor musunuz?
Güzel hareket oldu.
Neyse ki kestik. 7 olduk arkadaşlar. 9. level'dan sonra Akali güçleniyor. Q'yu max diyoruz çünkü. 9'dan sonra çok daha rahat takas girip çıkabileceğiz. Nunu troll değil bence. Mid oynuyor ama 25'te farmı var. Bilemedim şu an.
Bu kadar yeter.
Ne diyorsunuz? Ne güzel kesti karakter, gördünüz mü? Zınk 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 zınk. <laughs> Karakter çok temiz kesiyor bir yerden sonra. Bir de Akali öne geçtiğiniz zaman harbiden işiniz iyi yani arkadaşlar.
Meditasyonla falan işim olmaz.
Karakter vuruyor çünkü. O win'i aldırıyor size. Güzel de farm kesebiliyorsunuz. E full diyeceğiz ikinci yetenek. Ben burayı pushlarım diye düşünüyorum. Bu farmı da alalım. Ama farm sıkıntısı yaşıyorum.
Bana sadece bir silah, bir de hedef lazım.
47 kötü bence bu dakikaya oranla. Tabii ki de Volibear'ı geçtik farmda ama dakikaya oranla kötü farmımız. Chat'ten çok güzel bir soru geldi az önce YouTube. Size de söyledim burada. Kostümsüz olduğu halde en güzel karakter ne sizce?
Görseler ne olacak?
Bir karakterin kostümsüz hali oyundaki en güzel ne yani mesela?
Durduramazlar ki.
Ulan üstüme koşar diye düşünmüştüm. Illaoi diyen yani bence bak Yasuo olabilir gerçekten. Yasuo'nun kostümsüz halini ben beğeniyorum. Yone de olabilir.
Bana keyif, düşmanlarıma acı verecek.
Renekton bilemedim. Kostümsüz Yasuo bok gibi. Bence değil bu arada, biliyor musun? Bak default hali güzel. Riven da aynı şekilde güzel. Riven da beğeniyorum. Renk şeysi falan hoşuma gidiyor benim yani. Benim
Sorunları yok etmek benim işim.
Q'nun kötülüğe bak benim ya. Gerçekten Q'nun kötülüğe bak. Nedense Q %100 değecekmiş gibi oynuyorum ben. Mal gibi. Hammer mı? Yok daha neler. Ağır lan sor kanka o zaman. <laughs> 59 farm çok kötü ya şu dakikada. Erken biterse maç bir maç daha oynarız arkadaşlar Akali'yi. Çünkü kanaldaki ilk Akali videosu. Koşuyorum Grabs'lara.
Çalışırım. Böylesi daha.
Koşmaya çalışıyorum.
Ben senin gibilerle çocukken savaşıyordum. O bayrak burada dalgalanmaz.
Güzel. Voley yaklaşır mıyım? Q değmedi.
Kama mı, kunai mi? Keyfime kalmış.
Ölmedi lan. Ay. Aman diyeyim. Kanka sırf senin için geleceğim bu arada. Yine değmedi bu. Lan niye değmiyor benim Q?
Savaş çok kanlı. Ben temiz çalışırım.
Abi ya. Benim Q yine Yasuo'nun içinden geçti. Gördünüz mü?
İleri yapıyorum.
Selamun aleyküm. Warrior. Aleyküm selam Karaman. Saçlar farklı olmuş. Saçımın neyi farklı? Ha. Ya duştan çıktım, saçları saldım arkadaşlar salaş.
Herkes ölecek zaten. Ben işleri hızlı.
Birazcık dikmedim yani bugün. Biraz kırılmaya başladı çünkü. Kırılmasın dedim, saçlar kalsın böyle.
10 olacağız. Güzel. Takaslar fena değil aslında ama
Mezar taşlarına yazılanlar yeni mantram olacak.
Darius'tan bir gank bekliyorum şu anda. Aynen. O yüzden geriye çıkacağım. Botumuzu alıp Lich puanı aldığımız zaman çok daha iyi olacağız. Darius geliyor.
Tek iyi Noxuslu, ölü Noxusludur.
Evet. Çok iyi. Çok iyi. Tam zamanına geldi adam. Eline sağlık kardeşim benim. Onurlayacağım seni.
Hiç şans.
Plate alabiliyor muyuz? Buraya yanlış atıyorsun. Atabilirim ben, dediğim gibi Akali'ye çok hakim değilim. Benden güzel bir performans beklemeyin Akali'de. Alışacağız. Hem Real Fury adına hem de bu karaktere alışmak istiyorum.
Arkadaş edinmeye gelmedim.
Güzel bir karakter çünkü. O yüzden oynuyorum. Akali öyle bir karakter ki benim için. Hayatımda harbiden hiç bilmediğim bir karakter ve farklı bir kombolara sahip bir karakter. Pasifini kullanmaya devam.
Hiç bana göre değil.
Güzel. Adamsın lan Fiddle. Ne kadar zevkliymiş gank almak arka arkaya. Normalde biz gank yeriz sürekli. Ben sevdim bu işi. Benim için okey. Bir plate daha aldık. Hatta bir tane daha plate çekeriz bence. Darius'u bot side'da gördüm. Rahat rahat burada plate'imizi alalım ve çıkalım.
Kaçmalıydım.
Samira Just ters, Cassiopeia'da Casping'i ters. Cassiopeia bana ters mi? Samira evet de Cassiopeia değil arkadaşlar. Cassiopeia'yı ciddiyle oynarım bu arada. Ben çok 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 eskiden, siz bilmiyorsunuz bunu ama içerik üretmiyorken deli gibi Cassiopeia oynardım.
Bu işi bitirsek mi artık?
Yemin ederim. Vallahi billahi bir Cassiopeia oynardım. Reworklanmamış halini. YouTube'a kayıt alacağım yakın zamanda. Script damgası yiyeceğim. Görürsünüz. Bak. Selam Volibear.
Seçimlerinin bedelini öde. Bu kişisel bir mesele.
Upsi. <laughs> Hoş geldin Fiddle. Fiddle benim duom olsa bu kadar gank atmazdı ya. Eline sağlık. Bence Yasuo'yu bir tur daha keseriz. Dur bakalım. Bokunu çıkartacağım gibi ama. Yok mu Yasuo burada? Demin buradaydı. Vallahi buradaydı adam az önce.
Bu iş silah ve yetenekle çözülür.
Mid'e gitmiş. O zaman ben eşyayı bitirdim arkadaşlar. Eşya bitti. Şimdi izleyin bak. Lich puandan sonra şu karakter nasıl vuruyor? Hayvan gibi hasar çıkartabiliyorsunuz şu anda. Ki farmım bence bir tık kötü. Bota koşalım. Bundan sonra da gölge alev alacağım. Ardından bir tane Rabadon çekeceğim arkadaşlar ve botumuzu güçlendireceğiz. Yetişemedim biliyor musun adama? Bir yetişsem çok tatlı olacaktı.
Bu kadar yeter.
Darius.
Arkanı kolla.
Oy. Oy ne vurduk be.
Bana kaptırdığını geri alamazsın.
<laughs> Karakter deli gibi vuruyor ya. Bayıldım Akali'ye biliyor musunuz? İlk maç biraz şeydi de bu maç bir açıldı karakter. Abi ne vuruyor bizim karakter? Adama nefes aldırmadı be. Ama işte iki eşyadan sonra bu karakter açılıyor arkadaşlar.
Gençlik ve beceri hep kazanır.
Ne yaptık? Şu an YouTube kaydediyoruz. Akali oynuyoruz.
Beni durduramazlar.
Her lose'a da 575 RP vermeye devam ediyoruz. Şuradan bir baksak mı acaba? Aha, ben Yasuo'ya giderim. Keser mi bizi Caitlyn?
Ben yalnız çalış.
Caitlyn gider mi? Yasuo. İstiyorum Yasuo'yu. Kaçacak adam farmladan ama. Ha kaçmayacak, beni istiyor bu adam.
<laughs> Gel bakalım ne yapabileceksin.
Gel. Gelmiyor.
Herkes ölecek zaten. Ben işleri hızlandırıyorum. Çeviklik güçtür.
Güzel vurduk da ölebiliriz burada. Tamam. Caitlyn. Görürsem Caitlyn'i. Tamam, Caitlyn'i de aldık. Karakter bir yerden sonra felaket hareket hızı yapmaya başlıyor ya. Onu yemedim yine. Maçı bitirme kolu geldi mi bir anda? Attım TP'yi. Altıma trap koyacak bu adam. Oo, kesin yiyeceğiz trap'i. Beyler yardım. Kafayı yiyeceğim şimdi. Headshot. Çıkamıyorum CC'den. Abi neyse. Maç bitti ama sıçtım ben burada. CC beni bozuyor. Biraz daha hakim olmak lazım da. Nunu nasıl aldı win bilmiyorum yani. Bu adamın şeyine denk geldi. Güzel. 0'a 10 voley bir hayırlısı olsun bu arada. <laughs> Nice, good. Arkadaşlar umarım izlerken keyif almışsınızdır. Sizleri yayınlara bekliyorum. Allah'a emanetsiniz.